Başka Bir Okul Mümkün girişimi, mevcut eğitim sisteminden yana derdi olan ve buna çözüm bulmak isteyen bir grup insanla ilk defa Ocak iki bin onda ilk toplantısını yaptı. Bu tarihten itibaren yaklaşık bir buçuk sene içerisinde çeşitli toplantılar, düzenli toplantılar yaparak amacını, ilkelerini ve yöntemlerini belirlemeye çalıştı. Daha sonra Kasım iki bin onda dernekleşti, B O M Derneği kuruldu. Girişime katılan insanlar çalışmaları gönüllülük esasına dayalı olarak zaman ve emeklerini vererek yürüttüler. Girişimin çalışmalarına yönelik kararlar, sorumluluk alan üyeler tarafından şeffaf bir şekilde ve uzlaşma ile alınmakta. B O M okulunun genel çerçevesini belirleyen ve bugün de sizinle paylaşacağımız, paylaşacağımız temel unsurlar ise genel katılımın esas olduğu ve konuyla ilgili uzmanların bulunduğu çalıştaylarda karara bağlanmıştır. Alınan tüm kararlar girişimin uzun bir süreçte tartışarak mutabık olduğu ilkeler doğrultusunda alındı ve bu ilkeler eşitlik, toplumsal adalet, özgürlük, dayanışma, çoğulculuk, toplumsal duyarlılık, şiddet karşıtlığı, ayrımcılık karşıtlığı, ekolojik düşünce, yaratıcılık, üretkenlik, dürüstlük, öz denetimcilik, eleştirellik, farkındalık ve empatidir.
Girişime
Katılımın ön koşulu olarak da kabul edilmektedir. Girişimin hareket noktası, ilköğretim sistemindeki köklü sorunların tespitidir. Bu sorunları dört ana eksende tanımlayabiliriz. İlki, öğrenim sistemine, sistemine tek tipleştirici bir eğitim anlayışının hakim olmasıdır. İkincisi, eğitim bürokrasisi, okul yönetimi, öğretmen ve öğrenci zincirinde aşırı hiyerarşik ve disipliner bir yönetim anlayışının olmasıdır. Üçüncüsü, devlet okulu, özel okul kutuplarında kurulmuş ve eşitlik ilkesini zedeleyen bir finansman yapısının olmasıdır. Dördüncüsü, eğitim anlayışının ve uygulamalarının ekolojik değerleri geri plana atmasıdır. Başka Bir Okul Mümkün girişimi bu sorunları aşmayı hedefleyen bir ilkokul kurmayı amaçlamaktadır. Bu amaç doğrultusunda girişim, Türkiye'deki hakim ilköğretim uygulamalarından birçok açıdan farklı bir model sunmaktadır. Bu model, bu sorunlara çözüm getiren dört ayağa sahip. İlki, alternatif eğitim tekniklerinin kullanıldığı çocuk merkezli eğitim modelidir. İkincisi, kar amacı gütmeyen ve kendi kendine yeterliliğini amaçlayan finansman modeli.
Üçüncüsü,
Okulun tüm bileşenlerinin karar süreçlerine katıldığı demokratik yönetim modelidir.
dördüncüsü.
Ekolojik değerlerin merkeze konulduğu bir eğitim anlayışıdır. Bu dört temel unsuru daha ayrıntılı bir şekilde sizlerle paylaşacağız.